Aa, şimdi başlıyor. Bir bakalım hayvanlar nasıl ses çıkarırlar. Kedi miyavlar, köpek havlar, kuşlar cikler cik cik cik. Aslan kükrer, inek möler, atlar kişner, kuzu meler. Haydi sen de onlar gibi ses çıkar da görelim. Kedi gibi miyavla, inek gibi möle. Bir bakalım hayvanlar nasıl ses çıkarırlar. Eşek anırır, horoz öter, kurtlar ulur, karga gaklar, gak gak gak. Tavuk gıdaklar, kurbağa bıraklar, kedi miyavlar, arı vızıldar, vız vız vız. Haydi sen de onlar gibi ses çıkar da görelim. Kedi gibi miyavla, inek gibi möle. Bir bakalım hayvanlar nasıl ses çıkarırlar. Kedi miyavlar, köpek havlar, kuşlar cikler cik cik cik. Aslan kükrer, inek möler, atlar kişner, kuzu meler. Haydi sen de onlar gibi ses çıkar da görelim. Kedi gibi miyavla, inek gibi möle.
Yeter artık, şarkı bitti.